Arkadaşlar şu meşhur Madelab ve Maderise'ı da konuşalım. Madelab Selin Ciğerci'nin çıkardığı bir ürün. V-Lab. E, Maderice de Dilan Polat'ın, şu aralar çok meşhur olan Dilan Polat'ın ürünü. Öncelikle şunu söyleyeyim. İkisi arasında bir fiyat farkı var. Madelab daha uygun fiyatlı. Şöyle bir yapısı var. Bildiğiniz Bepantol'e benziyor yani. Şöyle göstereyim. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm yüze sürülmesini ben Madelab'in de Maderise'ın da doğru bulmuyorum. Çünkü içeriğindeki maddeler e, yağlı ciltlerde daha fazla yağ yağlandırmaya sebep olabilir. Centella Asiatica <laughs> nasıl okunuyor? İşte neyse ondan var ve lavanta yağı var. Bunlar iyice yağlanmasına ve sonuç olarak sivilce çıkarmasına neden olabilir. Selin Ciğerci bunu satışa sunarken hep sorunlu bölgeye sürün, tüm yüze sürmeyin daha iyi falan diyordu. Ee, ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Maderice için de aynı şeyi düşünüyorum. İkisi de güzel bu arada. İkisi de gerçekten bir hücre yenileyici. E, Maderice bir tık daha güzel olabilir Madelab'e göre. Zaten bir tık daha fiyatı daha fazla. E, şu an Maderice arkadaşımda kaldığı için getiremedim. E, Madelab'i gösteriyorum. Maderice de Madelab de çok ciddi bir hücre yenileyici. Çok e, yoğun şekilde de nem veriyor. Zaten o yüzden e, dedim yağlı ciltler tamamen sürmesin diye. Çünkü yağlı ciltler biliyorsunuz nemlendirici olarak su bazlı bir nemlendirici kullanmaları lazım. Yağ bazlı nemlendiriciler daha fazla yağlandırıp sivilce çıkarmaya sebep olur. Hele ki sivilceye yatkın bir cildiniz varsa. Hücre yenileyici olmasından kaynaklı güneşte sürmeyin. Yani gece yatarken sürün, günde bir kere sürün. Ve e, tamamen lekeleri geçireceğini garanti veremez hiçbir influencer veya hiçbir üretici bence. Çünkü tamamen geçirmiyor. Ama yüzde altmışını geçireceğine emin olabilirsiniz. Madelab'in de Maderise'ın da. Yanında tabii ki bir cilt bakımı gerektiriyor. Mesela Dilan Polat bir sabun çıkarmış. E, lifli sabun. Aloe veralı ama diğerleri gibi keçi sütlü değil. Mesela o muhteşem bir sabun. Yani böyle bir hücre yenileme, böyle bir deriyi süpürme olamaz. Herhalde kırk lira falan bir şeydi. Linkini onu açıklama kısmına bırakacağım o sabunun ve Maderise'ın. Ee, dediğim gibi Madelab'den çok farkı yok. Ee, biraz daha uygun fiyatlı olduğu için Madelab tercih edilebilir. Ama e, illa hücre yenileme veya bir bakımdan başlamak istiyorsanız ve cildiniz çok hassassa bence o linkte bırakacağım sabunu almanız daha doğru olur başlangıç olarak. E, çünkü sivilceleri falan geçireceği için. Bu arada e, Dipored diye bir e, kırmızı peeling çıkarmış. Onu henüz denemedim. E, şu an cildimde sivilce leke falan olmadığı için de deneyip farkını göremeyeceğim için bir kardeşimde denemeyi düşünüyorum. E, eğer onun hakkında da kullananlar yoruma bırakırsa çok sevinirim. Bu arada abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.